Bu videoda inceleme konuğum olan Nothing Phone 2a bulunduğu fiyat segmentinde alabileceğiniz en iyi akıllı telefonlardan biri. Ancak bu telefon iyi bir fiyat performans telefonu olmanın ötesinde. Teknoloji dünyasındaki yeniliğin ve farklılaşmanın son dönemdeki en önemli temsilcilerinden biri. Ve şimdiden söylemem gerekiyor, Nothing markasıyla bir kere tanıştığınız zaman onunla olan bağınız kolay kolay kopmayabilir. Nothing Phone 2a sizi tasarım, mühendislik, kullanıcı deneyimi alanında başka bir boyuta taşıyor. Gelin Nothing'in yeni akıllı telefonu Phone 2A'yı daha yakından tanıyalım. Nothing markasının ürünleri özellikle tasarımıyla birçok kişiyi kendine hayran bırakıyor. Bunun en önemli temel nedenlerinden biri hem şık, güzel bir tasarıma sahip hem de aykırı bir tasarım diliyle beraber aslında akıllı telefonlarda son dönemde gördüğümüz monotonluğu kırıyor. Nothing Phone 2a da bunun en yeni örneği. Özellikle arka tarafında gördüğünüz bu glif arayüzü birçok farklı özelliğe sahip, hem tasarım hem de işlevsellik anlamında size birçok fayda sağlıyor. Şimdilik buradaki glif arayüzünü, ışıkları kapatacağım ama sonrasında bunu da detaylıca keşfedeceğiz. Nothing Phone 2A'ya baktığımız zaman arka tarafında tamamen şeffaf bir tasarım dili görüyoruz. Beyaz ve siyah olmak üzere iki farklı renk seçeneği var. Benim incelediğim siyah rengi. Hemen üst kısmında yepyeni gözler motosuyla aslında Türkiye'de de tanıtılan arka taraftaki iki kamerayı görüyoruz. Kameranın hemen altında ise telefonun güç merkezi yer alıyor. Buraya da telefon beyni diyebiliriz. Yine telefon tüm şeffaf hatlarıyla birlikte görebiliyoruz. Arka tarafında sol alt kısımda ise Nothing logosu konumlandırılıyor. Ön tarafında da ince çerçeveli bir ekranı var. Telefon köşelerinden dolayı tek elle rahatlıkla tutulabiliyor. Yan tarafındaki malzeme kalitesi oldukça dikkatinizi çekecek ve telefonu elinize aldığınız zaman gerçekten farklı ve hoş bir tasarıma sahip olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda bu tasarım yapısıyla birlikte güçlü, dayanıklı bir telefon olduğunu da söyleyebilirim. Telefon detaylarına derinlemesine inerken size Nothing markasından birazcık daha bahsetmek istiyorum. Aslında Nothing kuruluşundan beri teknoloji tutkunlarının haberdar olduğu bir marka ve teknoloji dünyasını tanıyanların bildiği isimlerden ki bence yeni nesil teknoloji titanlarından biri Carl Pei tarafından kuruldu. Carl Pei akıllı telefon sektöründe oldukça adından söz ettiren bir isim ve daha önce kurduğu akıllı telefon markasını exit ettikten sonra akıllı telefon dünyasındaki monotonluğu yıkmak için Nothing markasını kuruyor. Arkasında oldukça önemli yatırımlar var. Bunlardan bir tanesi Google Ventures. Nothing markası kuvvetli yatırımcılarıyla birlikte de hızla büyüyen bir marka. Aynı zamanda Nothing'in CMF by Nothing diye kurmuş olduğu yeni bir marka daha var. Bu markanın lansmanını da Hindistan'da gerçekleştirdi ve daha uygun fiyatla erişilebilir ürünler sunacak. Nothing'i Türkiye'ye getiren resmi distribütörü Evofone'da yine CMF markasının ürünlerini de Türkiye'de görebileceğimizi duyurdu. Bu da güzel gelişmelerden bir tanesi. Bununla beraber her bir Nothing ürününde sürdürülebilirlik, çevre bilinci de ön planda ve gerçekten önemli bir teknoloji vizyonuyla üretilmiş, arkasında da güçlü isimlerin bulunduğu etkileyici bir marka. Bu yüzden videonun başında da dediğim gibi evet, Nothing Phone 2a fiyatına da değineceğiz. Fiyatına göre iyi özellikler sunan alınabilir bir akıllı telefon ama aslında bundan daha fazla, daha ötesinde bir vizyona sahip. Nothing Phone 2A'nın kutu içeriğinde ne var diyecek olursanız aslında kutuda da deneyim oldukça farklı. Kutuyu ilk açtığınızda sol tarafta Welcome to Nothing yazısı bizi karşılıyor. Burada Nothing'le çektiğiniz fotoğraflarda kullanabileceğiniz etikete ve ufak bir hoş geldin mesajına yer verilmiş. Kutu açılış deneyimi bile oldukça farklı. USB tip C'den tip C'ye şarj kablosu ve sim kart iğnesi yer alıyor. Aynı zamanda tabii ki garanti belgesi gibi çeşitli evraklar da mevcut. Şarj kablosunun ucu şeffaf. Yine Nothing'in burada izlerini görüyoruz. Hatta sim iğnesinin bile şeffaf olduğunu söyleyebilirim. Nothing'in tasarım dili sim kart iğnesinde bile devam ediyor. Oraya kadar uzanmış durumda. Nothing Phone 2A'yı aldığınız zaman bu etkileyici tasarım izlerini her alanda görüyorsunuz. Performansa gelecek olduğumuzda Nothing Phone 2a gücünü MediaTek'in Dimensity 7200 Pro chipsetinden alıyor. Bir önceki modele göre %13 daha güçlü ve %16 daha verimli olan bu chipset etkileyici bir performansa sahip. Bununla beraber telefonun bellek kapasitesi yani RAM'i toplamda 20 GB'a kadar ulaşabiliyor. Bunu da sanal RAM teknolojisiyle yapıyor. Depolama alanının belli bir kısmını da RAM olarak kullanıp size daha geniş bir anlık uygulama çalıştırma alanı yaratıyor. Arka planda birçok uygulama çalışsa bile Nothing Phone 2a akıcı performansını koruyabiliyor. Nothing Phone 2 aynı zamanda yazılım uyumluluğu tarafında da başarılı bir akıllı telefon. Nothing markasının arayüzü Nothing OS 2.5 ile geliyor. Hem arayüzün tasarımı telefonla uyumlu çok güzel görünüyor hem de çok akıcı çalışıyor. Sade Android deneyimini bir yandan yaşarken bir yandan da Nothing'in ayrıcalığını hissettiğiniz bir arayüzü var ve bu arayüz ve telefonun işletim sistemi işlemciyle o kadar uyumlu çalışıyor ki hem pil performansı hem verimlilik hem de güç tarafında size iyi bir deneyim sunuyor. Nothing Phone 2a 5000 mAh kapasiteli bir bataryaya sahip. 5000 mAh kapasiteli batarya ve yazılım verimliliğini, işlemcinin verimliliğini hesaba kattığımızda telefon çok aktif, çok aşırı aktif bir kullanıcı değilseniz 2 güne varan pil sürelerini dahi size sunabilecek durumda. Üstelik batarya ile ilgili belirtilmesi gereken diğer bir önemli noktada telefon 1000 şarj döngüsünü geçtikten sonra bile %90 pil kapasitesini, pil sağlığını koruyabiliyor. Hızlıca eskiyen bir pile sahip değil. Bu da aslında Nothing Phone 2A'nın uzun ömürlü bir akıllı telefonu olduğunun işareti. Hızlıca soğutma sistemine de değinmek istiyorum. Özellikle oyuncular için soğutma sistemi çok önemli bir konu. Ekstra büyük 3200 mm karelik buhar odası ısıyı cihazın arkasına en iyi şekilde dağıtarak hızlıca yayılmasını sağlıyor ve böylelikle ısınma problemiyle karşılaşmıyorsunuz. Telefon gelişmiş soğutma sistemiyle ısıyı en iyi şekilde koruyor. Bu da tabii ki özellikle oyunlarda dikkat çekiyor. Ben bu telefonda Diablo Immortal, Genshin Impact gibi oldukça yüksek grafik kalitesine sahip iki oyunu deneyimledim. Her ikisi de çok yüksek grafikli ve Birden fazla öğeyi bir sahnede barındıran oyunlar. Her iki oyunda da Nothing Phone 2a ile oldukça iyi bir performans aldığımı söylemem gerek. Bununla beraber EFC Mobile'da bol bol oynadım. Hem internete bağlı olduğunuz hem de birden fazla oyun karakterinin aynı karede göründüğü oyunlarda da yine yüksek performansını koruyabiliyor. Hem ısınma sorunuyla karşılaşmıyorsunuz hem de iyi soğutma sistemi ve güçlü MediaTek Dimensity 7200 Pro chipset ile birlikte performans açısından etkileyici bir akıllı telefon. Gelelim Nothing Phone 2A'nın kamera yeteneklerine. Her ikisi de 50 megapiksel çözünürlüklü iki adet kameramız var. Bir tanesi 1.88 diyafram açıklığına sahip ana kameramız ve bir diğeri de 114 derecelik görüş açısından ultra geniş açı kameramız. Ana kamerada optik imaj sabitleyici bulunuyor. Bu sayede sarsıntısız fotoğraf ve videolar çekebiliyorsunuz. Özellikle evet, telefonda iyi bir kamera var, yüksek çözünürlüklü bir kamera var. Sensörü de başarılı ama aynı zamanda Nothing'in yazılım başarısı da burada çok önemli. Kamera yazılımı çok iyi ayarlanmış durumda ve benim Android akıllı telefonları arasında test ettiğim en iyi kamera yazılımlarından bir tanesini Nothing Phone 2a taşıyor. Özellikle video çekerken buradaki yazılım başarısını çok net görüyorsunuz. 4K video kaydı yapabiliyorsunuz. Bununla beraber elektronik imaj sabitleme ile de birlikte sarsıntısız akıcı videolar çekebiliyorsunuz. Bir Android telefonda bu kadar akıcı videolar çekebilmek gerçekten çok önemli.
Şu anda bu videoyu Nothing Phone 2A'nın ön kamerasından izliyorsunuz. Görüntü kalitesi oldukça akıcı. Sesimi de yine Nothing Phone 2A'dan duyuyorsunuz. Ön kameranın video performansı böyle. Her yer seçim otobüsü tabi.
Fotoğraf tarafına geri dönecek olduğumuzda ben Nothing Phone 2 ile çektiğim fotoğrafları çok başarılı buldum. Hem gün ışığında hem de düşük ışıkta çok iyi sonuçlar veriyor. Özellikle gece modu da oldukça başarılı çalışıyor. Sarsıntısız gece fotoğrafları çekebilmesiyle birkaç saniyelik pozlama süreleri sonucunda çok aydınlık görüntülere ulaşabiliyorsunuz. Gün ışığında da yine ışığın çok iyi alındığı, grenlenmenin az olduğu, renklerin doğru, canlı ve net göründüğü fotoğrafları Nothing Phone 2a ile çekebiliyorsunuz ve kamera yazılımının iyi olduğundan bahsettim. Nothing burada True Lens Engine adını verdiği bir yazılıma sahip. Örneğin Ultra XDR özelliğini beraberinde getiriyor. Google'la geliştirilen bu teknoloji fotoğraf çektiğinizde 8 kareyi RAW formatında yakalıyor ve bu sahneyi daha doğru tasvirini sunmak ve her karede ayrıntılı bilgileri korumak için veri seviyesini en üst düzeye çıkarıyor. Böylelikle ışık aralığını çok doğru bir şekilde restore ederek başarılı fotoğraflar yakalamanıza yardımcı oluyor. Diğer bir özellik ise hareket yakalama özelliği. Burada da hareketli nesneleri bulanık olmadan yakalamak, net bir şekilde çekebilmek için önemli bir yazılım desteği mevcut. Ön kameraya gelecek olursak yine ön tarafta da 32 megapiksel çözünürlüklü bir selfie kameramız var ve bu selfie kamerası da Nothing Phone 2 modeliyle aynı sensör.
Selfie'ler konusunda da Nothing Phone 2A'nın başarılı olduğunu belirtebilirim. Nothing Phone 2A'nın ekran detaylarıyla devam edelim. 6.7 inçlik esnek AMOLED ekran burada bizi karşılıyor. Bu ekran 1300 nite kadar ulaşan parlaklığıyla güneş ışığı altında dahi net bir görüntü verebiliyor. AMOLED teknolojisi geleneksel OLED ekranlara göre daha az güç tüketiyor. Bununla beraber AMOLED ekran sayesinde siyahları gerçek siyah olarak görüyorsunuz. Yani bildiğiniz gibi pikselleri kapatarak siyah rengi size veriyor. Bunun dışında da diğer renkleri doğru, canlı, net haliyle görebiliyorsunuz. Ekran deneyimi böyle başarılı olunca da bu telefonla dizi, film izlemek, oyun oynamak bir hayli keyifli hale geliyor. Göre 2160 Hz'e kadar yükselebilen yenileme hızı size akıcı bir ekran deneyimi sunuyor. Ancak daha iyi bir güç tüketimi için video ve fotoğraflarda ekran tazeleme hızı otomatik olarak 30 Hz'e kadar düşebiliyor. Ekran tazeleme hızının kendine ayarlamasıyla birlikte aslında daha az pil tüketimiyle akıcı görüntüler görebiliyorsunuz. Nothing OS 2.5 arayüzünden size bahsetmiştim. Bunun detaylarına değinecek olursak, telefonu kurarken size iki seçenek sunuluyor. Bir tanesi Nothing arayüzü, bir tanesi ise Android arayüzü. Dilerseniz Android arayüzüyle de devam edebilirsiniz ama Nothing OS görünümünü seçtiğiniz zaman birbirinden güzel, çoğu cihazda göremeyeceğiniz işlevsel widgetlar, uygulama ikonlarının tek renk oluşu ve sade tasarım dilini desteklemesi çok hoşuma gitti. Nothing Phone 2a kutudan Android 14 sürümüyle de birlikte çıkıyor. Aynı zamanda yazılım güncellemesi desteği konusunda da Nothing markası önemli. 3 yıllık Android sürümleri güncellemesi vaat ederken 4 yıl boyunca da güvenlik güncellemelerini vaat ediyor. Bu da yine Nothing Phone 2A'nın aslında uzun ömürlü bir telefon olduğunun göstergesi. Bir de bence şöyle bir detay var. Nothing markası gerçekten çıkardığı her ürüne odaklanan, sade, olabildiğince az ve olabildiğince en iyi Ar-Ge sonuçlarını içeren ürünleri üreten bir şirket. Hal böyle olunca da yazılım güncellemeleri tarafında bence daha çok odaklanabilecektir. Yazılım desteği konusunda Nothing önemli bir avantaj sağlayacaktır ve emin değilim. Henüz uygulamasını görmedik ama çoğu Android akıllı telefona göre daha hızlı yeni güncellemeleri alacağını düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki aylarda Android 15 tanıtıldığında bence kısa bir süre içinde Nothing Phone 2A'da Android 15 sürümünü görmeniz mümkün olacak. Gelelim Glyph arayüzüne. Glyph arayüzü Nothing Phone 2A'yı en benzersiz kılan özelliklerden bir tanesi. Önceki modellerde telefon tamamına yayılan bir aydınlatma varken burada 3 adet ışığı görüyoruz. Bu ışıklar kendi kendine hareket edebiliyor. Bazen bir tanesi açılıp bir tanesi kapanabiliyor. Böylelikle siz bir şarkı dinlediğinizde o şarkıya göre ritim tutabiliyorlar. Bir sayaç, geri sayım başlattığınızda burada bir timer oluyor ve o timer sanki bir kum saati gibi zaman çizelgesinde doluyor. Siz telefonu ters çevirip masaya koyduğunuzda zamanlayıcıyı görüyorsunuz. Farklı zil sesleri ayarladığınızda hem zil sesine göre burada yanıp sönüyor hem de kimin aradığını arkadaki ışıklardan anlamanız da mümkün olabiliyor. Flip to Glyph özelliğini aktif ederseniz sadece ışıklarla telefon bildirimlerini alabiliyorsunuz. Sesi duyarak rahatsız olmuyorsunuz. Glyph arayüzü hem telefona şık bir tasarım sunarken hem de işlevsel özellikleriyle birlikte olabildiğince az bir şekilde akıllı telefonla zaman geçirmenize olanak tanıyor.
Bu sayede birçok bilgiyi telefonun arka yüzündeki bu glif arayüzünden edinebiliyorsunuz. Tabi Nothing Phone 2A'nın çevre dostu bir akıllı telefon olduğunu da söyledik. Çevre dostu bir üretim sürecinden geçen Nothing Phone 2a şu ana kadar en düşük karbon ayak izine sahip akıllı telefon. Özetleyecek olursak bu videoda sizinle birlikte Nothing Phone 2A'yı tanıdık. Nothing markası teknoloji dünyasında devrimsel şirketlerden bir tanesi. Son dönemde çok önemli bir oyuncu ve Nothing Phone 2A da dünya ile aynı anda Türkiye'de. Dünya ile aynı anda Türkiye'de satışa çıkmasıyla birlikte beraberinde çok önemli bir lansman hediyesi de var. Nothing Ear Stick. Nothing Ear Stick detaylarda da gördüğünüz Nothing markasının kulaklıklarından biri, yine şeffaf ve sıra dışı bir görünüşe sahip. Aynı zamanda ses kalitesi de çok başarılı bir kablosuz kulaklık. Lansmanı özel Nothing Phone 2A'yı satın aldığınızda Nothing Ear Stick hediyesiyle de geliyor. Tabii ki bu videoyu sizin hangi tarihte izlediğinizi bilmiyorum. Bu hediye muhtemelen stoklarla sınırlıdır ve ilerleyen dönemlerde belki de birkaç gün, birkaç hafta içinde tükenebilir ama göz atmayı unutmayın. Diyelim ki bu stok tükendi. Siz bu videoyu daha ileri bir tarihte izliyorsunuz. Yine de eğer kablosuz bir kulaklık alacaksanız Nothing Ear Stick'e ya da diğer Nothing'in kablosuz kulaklıklarına da göz atmanızı öneririm. Hem sıra dışı tasarımları hem de iyi performanslarıyla onlar da bir hayli dikkat çekici ürünler. Carl Pei, Nothing'in kurucusu, benim uzun süredir takip ettiğim teknoloji dünyasındaki isimlerden biri ve Nothing markası da çıktığından beri yine takip ettiğim bir şirket. Nothing Phone 2A'yı da Türkiye'de dünyayla aynı anda görmek çok önemli. Tüm vizyonu bir kenara bırakalım. Fiyat performans dengesinde çok basit bir şekilde düşünecek olursak bile Nothing Phone 2a fiyatında oldukça iddialı, başarılı bir akıllı telefon. Siz Nothing Phone 2A'yı nasıl buldunuz? Yorumlarınız neler? Lütfen benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.